Bugün sizinle paylaşacağım her şey, insanlar binlerce dolar ödeyecek kadar değerli. Bu konuda bilgi edinmek için bir sürü dolar harcayabilirsiniz. Sadece kendinize 4 soru sorarak kapılarını açabilirsin ve sonsuza kadar aklından çıkmayacak bir şey yap, finansal durumunuzu değiştirecek. Mali durumunuz, seni temin ederim. Eğer zengin olmak istiyorsanız, çok yakın ödeme yapın bu videodaki her adım için. Bu sadece bilimsel olarak kanıtlanmış değil, gerçekten işe yarıyor. Herkes yapmaya başlayabilir. Bugün hayatınızı değiştirmek için sana ne yapman gerektiğini söylemeden önce, para kazanmak için ne yapmanız gerektiğini ve gerçekten başarılı bir insan olmak. Kendiniz için 4 soruyu yanıtlamanız gerekir. Büyük bir dürüstlükle. İlk soru, sabah 6'da uyandırıldığınızı ve sorulduğunu hayal edin. Nasıl para kazanıyorsunuz? Cevabınız ne olurdu? Bunu bir düşünün. Bir an için, çoğu insan, diyelim ki %90'u paranın çalışarak kazanılır, değil mi? Çalışarak, sıkı çalışma ve özveriyle. Ve eğer cevabınız aynıysa, para kazanmak için çalışmanız gerektiğine inanıyorsunuz. Para kazanmak için sorun değil ama endişelenme, yalnız değilsin. Bu konuda devam edelim. Sana ikinci bir soru soracağım. Anında değiştirebilecek bir soru. Para hakkında düşünme şeklinizi değiştirecektir. Ne yazık ki bunu yarın hayal edin. Bir sağlık sorunuyla karşı karşıyaysanız veya ya da beklenmedik büyük bir durum çalışmanızı engelleyecek. Birkaç haftalığına. Peki, ne kadar süre için? Parayla yaşayabileceğin bir süre. Bugün sahip olduğunuz ve daha da önemlisi, şu anda çalışmayı bırakmak zorunda kalsaydınız. Şu anda çalışmayı bırakmak için ne kadar para olurdu? Ay sonunda banka hesabınızda ne kadar para olacak? Bunlar güçlü sorulardır ve çok önemlidir. Bunları ciddiye almanız önemlidir. Bir sonraki, üçüncü maddeye geçelim. Nasıl yapıldığını kimden öğrendin? Para mı? Akıl hocalarınız kimlerdi? Bu konuda buna cevap verdiniz mi? Güzel. Size şunu söylemek istiyorum. Sana önemli bir şey söylemek istiyorum. Kutsal kitap ne diyor? Kavmin bilgisizlik yüzünden helak oldu. Ve aramızda kalsın, bu bilgi çağında cehalet bir seçimdir. Para, yaşam kalitesi ve bolluk söz konusu olduğunda her zaman sonuçları düşünün. Sahip olduğunuz tüm para bir sonuçtur. Çocukken, 0'dan 6 yaşına kadar, zihinlerimiz boş bir levhadır. Dünya ve içinde ne olduğu hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Çevremize ve etrafımızdaki insanlara bağlı olarak, bilgiyi kademeli olarak özümsemek, duyularımız ve bu bilgilere dayanarak kararlar alır ve eylemlerde bulunuruz. Eğer ebeveynlerimizi her gün sabah erkenden işe giderken görürsek, her gün erkenden işe gittiklerini görürsek, bilinçaltımızda. Doğal olarak şunları öğrenirsiniz. Para kazanmak için işe gitmek zorundasınız. Bir gelir elde etmek için. Ama gerçekten benimle birlikte düşünün. Ve şimdi bu son soruya cevap verin. Neden çalıştığımızı hiç merak ettiniz mi? Neden çok küçük yaşlardan itibaren bize başkası için çalışmanın doğal ve normal bir şey midir? İlginç bir soru, değil mi? Gençken zihinlerimiz sünger gibidir. Gördüğümüz ve duyduğumuz her şeyi özümsüyoruz. Ve bu aşamada kabul edilen şey bizim gerçeğimiz olur. Bu yüzden farkına varmak önemlidir. Bizler düşünen varlıklarız ve inançlarımız gerçekliğimizi şekillendirir. Durun ve bana söyleyin. Tüm sorulara cevap verebildiniz mi? Evet ya da hayır. İnançlarınızın para ve iş hakkında mevcut mali durumunuzu belirleyin. İyi ya da kötü olsun. Genellikle fikirleri özümseriz. Yıllardır bize aktarılan kavram gibi para sadece geleneksel bir işten gelir. İyi bir eğitim almanız gerektiği fikri, daha iyi bir iş bulmak için ve bunun tek yol olduğunu. Ama ya sana söyleseydim, başka düşünme biçimleri olduğunu ve para ile ilgili eylemler çok basit. Sadece bir sabah alışkanlığıyla zihninizi yeniden programlamaya başlayabilirsiniz. Hedefleriniz doğrultusunda ve sonuç olarak düşünceleriniz, eylemleriniz ve hayatınızdaki her şey bu uygulama aracılığıyla tamamen kanalize edilecektir. Öyleyse nasıl uygulayacağımızı öğrenelim. Göremediğinizi görmek dediğimiz şey ya da daha iyi bir ifadeyle görselleştirme. Uygulamaya başlamak için tek yapmanız gereken 3 adımı takip etmektir. İlk olarak, kağıda yazmanız gerekir. Yaşam hedeflerinizden en az 5'i, en çok ulaşmak istediğiniz şey ve hepsi bu değil. Bunları yazdıktan sonra ikinci adıma geçeceksiniz. Bu ikinci adımda yapmanız gereken şey, çevrenizde bir görselleştirme paneli oluşturmak için hedeflerinizi görselleştirebilecek resimleri internette aramaktır. Hani uyumadan önce hep düşündüğünüz o yolculuk ya da o buzağı var ya, işte bundan bahsediyoruz. Eğer o evi elde etmek istiyorsam, hayalimdeki eve benzeyen görseller ararım ve daha sonra panomu yapmak için bunların çıktısını alırım. Ya da bunları cep telefonunuzun veya bilgisayar ekranınızın kenarına göre yeniden boyutlandırın. Şimdi son adıma geçelim. Şimdi bu uygulamanın son adımının zamanı geldi. Her sabah, tercihen uyandıktan hemen sonra, görselleştirmek için birkaç dakika ayırın. Bunu daha iyi, daha güzel bir yaşam biçimi haline getirin. Dikkatinizi dağıtan her şeyden kurtulmakla başlayın. Ardından 3 derin nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve sanki her anı zaten yaşıyormuşsunuz gibi kendinizi deneyime bırakın. Kendinizi en büyük hayalleriniz ve hedefleriniz içinde hayal edin. Nerede olursanız olun, Dünyayı dolaşın. İnanılmaz yerlerde, inanılmaz bir aileyle, bol miktarda lezzetli yemek, olağanüstü yaşam kalitesi, her zaman hayalini kurduğunuz her şey, asla aşırı emek yoğun değil. Bunu her gün yapmak istemenizi sağlarım ve garanti ederim ki hayatınız kendiliğinden dramatik bir şekilde değişecek. Ama bilmeniz gereken başka bir şey daha var. Bu alışkanlığın, onu uygulayanlara sağladığı bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları anlamak üzeresiniz. Düşüncelerimizi gerçekten istediğimiz şeyin canlı ve olumlu imgeleriyle beslediğimizde ve bunu bir alışkanlığa dönüştürün. Zihnimizi bu hedeflerin peşinden gitmeye programlıyoruz. Her birimiz istediğimiz her şeyi gerçeğe dönüştürme gücüne sahibiz. Sorun şu ki kimse bize bunu nasıl yapacağımızı öğretmiyor. Bize hep tersi öğretildi. Bunun bir yanılsama olduğu, her şey çok uzakta ama inanın bana, öyle değil. Ve ben bunun canlı kanıtıyım. Sizi ikna etmek için hala daha net bir şeye ihtiyacınız varsa, işte başka bir yön. 70'lerde nöronların keşfettiği bir şey. Buna endorfin deniyor. Bu nörohormon, doğal bir analjezik gibi zevk ve esenlik hissinden sorumludur. Egzersiz, sevilen yiyecekler ya da sadece iyi vakit geçirmek gibi zevkli faaliyetlerde bulunduğumuzda vücudumuz endorfin üretir. İşte bu yüzden görselleştirme pratiği yapmalısınız. Çünkü bu aynı zamanda uygulama sırasında da gerçekleşir. Kendinizi en büyük hayallerinizde ve hedeflerinizde görselleştirdiğinizde mutlu ve tatmin olmuş hissetmeye başlarsınız. Sanki çoktan başarmışsınız gibi. İnanılmaz bir şey. Çünkü ödül duygusu kişisel başarı ve kazanım döngüsünü tetikler. Beyniniz gerçek ile hayal arasındaki farkı ayırt edemez. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu harika hormonları salgılar. Bu kadar yoğun zevk veren. Beyniniz ve bedeniniz bunu tekrar tekrar hissetmek ister. İçsel bir uyarım gibi, görünmez bir güç. Bu da sizi ısrarcı ve inatçı yapar. Başarmak istediğiniz her neyse onu başarmak için. Bunu her sabah yapmak davranış kalıplarınızı değiştirmenize de yardımcı olacaktır. Tutumlarınız ve hatta eylemleriniz. Hayal ettiklerinize ulaşmak için daha iyi ve daha bilinçli seçimler yapmak. Yani sadece kalkıp telefonunuzu almak yerine. Uyanın, şükredin ve görselleştirin. Sadece kendinizi beslemekle kalmaz. Hayal kurmanıza izin verin. Olmak için kendinize izin verin. Biçimlendirici güce bağlanın. İçinizde yaşayan. Umarım Bob Proctor'un bu öğretileri hedeflerinize her seferinde daha da yaklaşmanıza yardımcı olmuştur. Sevgiler, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimi açmayı asla unutmayın. Ayrıca bunu öğrenmelerinin faydalı olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla ve tanıdıklarınızla da paylaşın.